Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Kahvemi içtim, fincanımı sizin niyetinize kapattım. Genel olarak bakalım. Sizler güzel olanları alın, kabul edin. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyelim. Ve şöyle bakımımıza başlayalım arkadaşlar. Yalnız şöyle fincanımı açmadan önce şuradaki figürü de yorumlamak istiyorum. Arkadaşlar, bir kere burada çok düşünceli görünüyorsunuz ve beklediğiniz bir şey var sizin. Yalnız bu beklediğiniz şey biraz umutsuz beklediğiniz bir şey. Bekliyorsunuz ama olacağını çok ummuyorsunuz. Bir hafta ya da bir ay içerisinde bu neyse beklediğiniz çok ferah bir şekilde gelecek arkadaşlar. Aslında şu an oluyor yani bazı şeyler siz olmuyor zannediyorsunuz ama oluyor. Bunu da özellikle belirtmek isterim sevgili dostlarım. Evet, şöyle açıyorum fincanım akrep burçları için. Şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi birisine destek olmuşsunuz, yardımcı olmuşsunuz. Bu maddi olabilir, manevi olabilir, destek olduğunuzu gördüm. Yalnız bu destek olduğunuz kişi sanki sizin yaptığınızı görmüyor, inkar ediyor veya hiçbir şey yapmamışsınız gibi davranıyor. Arkadaşlar bir karşılık bekleyerek iyilik yapmıyorsunuz ama böyle hiçbir şey olmamış gibi davranılması da sizi üzüyor açıkçası. Ne yaparsanız yapın sanki bu ara hiç kimseye yaranamıyorsunuz. Yani bu durum hem sizi düşündürüyor hem üzüyor. Özellikle böyle bir hani niyetiniz yok ama bir memnuniyetsizlik var etrafınızda. Bu ailenizden, iş yerinizden, arkadaşlarınızdan, varsa ilişkinizden her şeyle ilgili olabilir. Yani bir memnuniyetsizlik sezgiliyorsunuz. Böyle oldukça da hevesiniz kırılıyor. Modunuz düşüyor arkadaşlar, enerjiniz düşüyor. Böyle olsun istemiyorsunuz çünkü. Şunu söylemek istiyorum. Kimsenin ne söylediğiyle ilgilenmek istemeyeceksiniz artık. Bazı insanlar var ki çok fazla onların onayını beklediğinizi düşünüyor. Eleştirilere, söylemlere, konuşmalara kapalı olduğunuzu belli edeceksiniz sevgili akrepler. Bu arada böyle bir tadilat, tamirat konusu evde, hanede bazılarınız için olabilir. Ya da işte bir iş kurma, bir işle ilgili işte bir şeylerin düzenlenmesi, tadilatın yapılması, bir şeylerin daha iyi bir hale getirilmesi şeklinde bir adımınız olacak. Güzel böyle bir yeri parlatıyorsunuz, bir yeri güzelleştiriyorsunuz, orayı sağlamlaştırıyorsunuz. Geleceğe bir yatırım gibi de düşünün bunu. Yani şu an yaptığınız her şey aslında sizin gelecek için istediğiniz geleceğe bir yatırım olarak da yorumlanabilir sevgili akrep burçları.
Çok tertemiz niyetlerle, çok ferah niyetlerle yapacağınız bir konuşma var. Sevdiğiniz insanla karşılıklı gelip konuşacaksınız. Yalnız size şunu söylemek istiyorum. Siz iyi niyetli, şeffaf, güzel konuşmalar yapıyorsunuz ama karşınızdaki insanın her konuşmasında bir şeyleri hesapladığını görüyorum ben. Yani ben bunu söylersem ne düşünür? Ben bunu söylersem ne yapar? Ben şöyle bir adım atarsam o ne yapar gibi sürekli karşınızdaki kişinin bir kurgu içerisinde olduğunu görüyorum. Gözlerinizi açık tutun arkadaşlar. Siz bu kadar şeffaf olurken karşınızdaki kişide aynı şeffaflığı görmedim. Sevgisi olabilir ama aklından sürekli böyle nasıl diyeyim size 40 tane tilki gezen bir insan var yani sizin karşınızda. Onu fark edeceksiniz, farkında olacaksınız. Hatta belki güveniniz kırılabilir bundan dolayı. Ama güveniniz kırılsa da bunu açıkça söylemek isteyeceksiniz. İç hesaplaşmalar yapıyor olabilirsiniz. Yüzleşmek istediğiniz insanlar olabilir. Bir cesaret. Hani olur ya insan böyle ben gideceğim onunla yüzleşeceğim dediğiniz biri de olabilir. Konuşacağım, yüzleşeceğim, neyse içimdeki söyleyeceğim dediğiniz birisi olabilir. Yüzleşebilirsiniz arkadaşlar. Bir hastanız varsa, hepiniz için demiyorum ama şu an yatan bir hastanız varsa, sıkıntıda bir hastanız varsa onunla ilgili bir şifalanma olabilir arkadaşlar. Çünkü böyle bir şey olacak, bir ferahlık olacak. Yani biraz bu durum sizi de üzmüş, bayağı etraftaki kişileri de üzmüş görünüyor ama bir ferahlama var arkadaşlar. Bundan dolayı bir ferahlık, bir şifalanma olarak da yorumlanabilir sevgili Akrep Burcu dostlarım. Evet, gözleriniz çok nazar alıyor bu ara. Gözleriniz, bakışlarınız sevgili akrepler, gözleriniz, bakışlarınız her zaman böyle zaten dikkat çekici sizin ama bu ara biraz nazar alıyor olabilirsiniz. Bunu hissedersiniz zaten. Ama çok önemli, çok büyük bir şey olarak yorumlamıyorum bunu. Bu arada birini takip ediyor musunuz? Birini gözlemliyor musunuz? Hani ne yaptı, ne etti, nereye gitti, kiminle konuştu? Siz birini çok gözlemliyorsunuz ya. O gözlemlediğiniz kişi sizi daha çok gözlemliyor. Bilginiz olsun. O size fark ettirmiyor ama. İnanılmaz böyle sessiz, sakin ilerleyen bir insan, sinsi ilerleyen bir insan diyeceğim. O takip ediyor sizi ama hiç belli etmiyor takip ettiğini. Karda yürüyüp izini belli etmeyen bir insan diyor. Bunu anlayabilirsiniz. Aslında sezgilersiniz, anlarsınız ama tam böyle netleşemeyebilirsiniz. Ama şunu bilin ki takip ettiğiniz kişi her kimse o da sizi bayağı yakından takip ediyor arkadaşlar. Evet. Bu arada şöyle söyleyeyim. İş konusunda, kariyer konusunda çok radikal, çok beklenmedik bir karar alma ihtimaliniz yüksek. Biraz Kaygılanıyorsunuz aslında. Risk aldığınızı belki düşünüyor olabilirsiniz. Ama iş konusunda büyük bir geçiş süreci sizin için. Bazılarınızın yurt dışıyla işleri olabilir. Yurt dışı iş bağlantıları olabilir arkadaşlar. Ya da yurt dışına gitmeyi mi düşünüyorsunuz? O da olabilir. Bazılarınız yolda bir taşınma durumu, tayin durumu, uzağa gitme, yolda herhangi bir iş veya buna benzer bir şey olabilir. Yani iş konusunda atacağınız adımlar biraz şey olacak, nasıl diyeyim, farklı olacak ve hayatınızda büyük etkiler uyandıracak. Ama bu olumlu etkiler olacak arkadaşlar, olumsuz değil. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili akrep burçları. Şimdi arkadaşlar, kim sizin kalbinizi kırdı? Yani sözleriyle, laflarıyla kalbinizi adeta karartmış bir insan. Kalbinizi kıran kişi çok sevdiğiniz, çok güvendiğiniz bir insan olarak görünüyor yalnız. Onun sizin gönlünüzü almak isteyeceğini görüyorum ama çok kırılmışsınız. Asla izin vermiyorsunuz buna. Arkadaşlar, sizin evinize, hanenize böyle aniden bir misafir gelebilir. Hiç beklenmedik. Veya işte bekliyorsunuzdur ama zaman olarak daha erken gelebilir. Hanede misafir sevinci var. İstediğiniz bir ama gelmesini istediğiniz biri ya da birileri gelecek hanenize. Evet. Bu arada bir yarışma içinde bir yarışmayı mı kazanıyorsunuz? Rekabet içerisinde rakiplerinizi mi yeniyorsunuz? Böyle bir sevinciniz ve bir zaferi kutladığınızı görüyorum. Yani sizin birilerinin önüne geçtiğinizi görüyorum arkadaşlar. Ve bunu kutluyorsunuz. Sizin başarınızla, yaptıklarınızla egonuzun yükseldiğini söyleyen birileri olabilir. Öyle bir şey yok. İnsanların sizin modunu düşürmesine izin vermeyin. Bu çok önemli. Ve akrep burçları, yüzük, aniden evlilik kararı, aniden nişan, isteme, söz, buna benzer durumlar gelişebilir. Bilginiz olsun hayatınızda. Çok sürpriz durumlar gelişebilir. Evet, bu sizin için de olabilir. Çok yakın çevrenizden birileriyle ilgili de olabilir. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.